Düzce'de iş arayanların ve işçi bulmakta zorlanan firmaların imdadına yine Türkiye İş Kurumu yetişti. Yılın ilk 10 ayında Düzce'de yüzlerce kişiye iş imkanı sağlayan İŞKUR, aynı zamanda istihdamın arttırılmasına yönelik teşvik ve eğitim programlarına da devam ediyor. Türkiye genelindeki Ekim ayı istatistikleriyle ilgili açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, İŞKUR'un ülkedeki işsizliğin giderilmesinde önemli rol oynadığını söyledi. Türkiye genelinde iş ve meslek danışmanlığı hizmeti kapsamında 2 milyon 615 bin 492 bireysel görüşme gerçekleştirildiğini aktaran Işıkhan, 2024 yılı Ocak-Ekim ayları arasında 1 milyon 201 bin 927 vatandaşımızın işe yerleştirilmesine aracılık ettik. Kamu İstihdam Kurumumuz İŞKUR aracılığıyla iş arayan vatandaşlarımızın ve işverenlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz ifadesini kullandı. Işıkhan'ın İŞKUR hizmetlerine ilişkin paylaştığı görsele göre yılın 10 ayında işverenler tarafından 2 milyon 235 bin 961 açık iş başvurusu yapıldı. Ayrıca 51.934 kişi iş kulüplerinden, 57.797 kişi ise aktif iş gücü programından yararlandı.